Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş yapacağız ilk defa buralara geldik bunlarla. Bismillah. Bunu çok tatlı. Beni bırak ve elma gerçeğim.
Bu yağmur başka yağmur.
Gerçek.
Yemek Sepeti'nin indirim yağmuru. on binden fazla restoranda yüz
Gerçek, gerçek, gerçek.
Sen beni
Eh, ha çocuklar siz ne istiyorsunuz?
severdim.
Buralardan iki tane bir şey alıyorsunuz.
Lise yılları ok gibi, beynime acılar yapışıyor şok gibi.
Çok ses geliyor.
Kovalıyorken biri en dibi, çalıyor kulağımda sen gibi.
Tamam. E, o zaman bilgisayar yok size almıyorum.
Bir sokak fakir, bir sokak burjuva.
Sen o tablet falan alın.
Yine çıkıyor curcuna. Kimin hayali kiminin borcu var.
Ben telefon alacağım.
Para uğruna tav oluyor kurşuna.
Bunu.
Ayak altında dolanma. Bir yemek parasına dolanma.
Yok ben kedilere aşığım da.
Bana bahsetme yalan yarandan.
Aa, ananas güzelmiş.
Anasız babasız dolanma.
Ben ananas alacağım.
Birileri hikaye anlatıyor.
Tamam tamam. Kıyafetimle çok uyumlu.
Uçuruma geldi ve kalmadı yol. Herkes savuruyor tehdidi sanalda, dışarıya gelince kan tutuyor.
Evet çok uyumlu kanka, çok uyumlu. Sen ne almışsın?
Uyuşturucunuza karşıyım, sizi geriyorum, bir de değilim etik.
Yok yok. Ben kızım tavsiyesi işte.
Böcek gibi bir yere kaçışıyor herkes, piyasaya girince narkotik.
Bu. Ben, ben.
Beni seviyorsa birileri saklamasın.
Bu mu? Başka götüreceğim yok bu.
Egomuz tavan ama patlamadık. Aşkta, sevgide, gerçek hayatta kimse bu boka boşa atlamasın.
Tamam. Tableti var değil mi? Kaç T L?
On sene geçti inanamadım.
Onların T L'si efendim.
En yakın dostumu tanımadım. Kapıları kapatıyor herkes birine.
Heh. Üç, hmm, iki yüz elli T L.
Tükürdüğüm geri yalamadım. Ama on sene geçti inanamadım.
Alın şuradan.
Ailemi, yarimi tanımadım. Çünkü acilin monitörü yüreğime saplı.
Gel çocuğum.
Annemi son defa saramadım.
Güzelim.
O ne? Bu şarkısı.
Anacığım.
Yok biz buradan gidelim.
Anacığım.
Şu anda birinci kattayız.
Güzelim benim. Kusura bakma.
Ay çok güzelmiş şu an.
Buraya kadar gelemedim.
Ben de alacağım onlardan.
Ama sana söz.
Şuradaki telefonları ben. Boş ver çocuklar ya.
En güzel mezarı yaptıracaklarım sana. Bak.
Ay, geldik şimdi buradan da bir alışveriş yapacağız. Arkadaşlar alışveriş yapayım mı? Sonra kendimizi alırız.
Kızım, annenin videosunu telefondan niye yüklüdün, internet gidiyor?
Geldik. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Yani.
Ne yapalım kızım, gidelim mi yavaş yavaş?
Em, e, oy. E, ne alacaktınız? Ay gözüküyor çocuklarımı yapacaktık da. O zaman neden geleceğiz? İlk başlamış böyle. Eskideki bizim böyle bir bebeğimiz vardı. Ama artık yok.
Acıyor, acıyor, acıyor.
Neden bakıyoruz telefonla çocuklar?
Acıyor.
Çocuk bakıldık ya.
Kemiklerim acıyor.
Ay siz çok oyuncaklar alalım mı? Ne çok tatlı olur. Sen istemem. Tamam bağırma. Allah. Bağıracak bir şey mi var? Ay şuradan bir alışveriş arabası alsaydık ya. Onu unutmuşum galiba. Ben şunu şuraya koyayım. Şunu.
Şöyle bezleri size gerek yok. Hmm. Şunu alayım. Ay şunları da almamız gerek var aslında. Ay bunu öyle kalsın öyle. Ay ne tatlım.
Merhaba abi, hoş geldin.
Bütün kıyafetleri alacağım. Ben çok tatlı biraz. Sizin kıyafetiniz az. Hatta çok az. Var şiş. Hangisini istersin tatlım? Ben şunu tam satın, başka seçeneğin yok. Yani sevmedim sarı bir şey.
Buyurun abi.
Sevmedim. Tamam sen bunu. Tamam biz güzel seçmişsiniz. Sonra o da sade biraz galiba. Ve şuna bunu. Bir biraz tatlısınım. Sade bir ben pembe aldım. O bana da mavi alıyorsunuz. Al size biberon.
Buyurun aşağı abla, inebilirsiniz. Dört tane yeterli oluyor.
Tabii bismillah.
Dört tane yeter.
Çocuklar oyuncak almayacağım.
Tamam.
Altı adet altmış.
Evet.
Hadi. Paket yaptırdık. Şimdi tuvalette alalım yeter. Bana salon ya. Ha bunlar olmuyor. Neyse koy. Ay o nerede? Ay sığmıyor ya. Sığmıyor, sığmıyor. Nasıl sığmaz? O nerede? Ya tuvaletler sığmaz. Tuvaletler. Neyse. Oh, hmm, tamam alışverişimiz burada. Diğer taraflar. Um. Çiçekleri çıkarım zaten. Çok güzel kıyafetleri var. Oy bu çok güzel, anladı da çok güzelmiş gerçekten. Ama şu mont almalıyız. Benim montum yok. Şunu alalım. Bunu almaya gerek yok. Ay bunun elbisem de yok bu ki benim ya. Ay pijama mı? Hem takımı var. Pijama alalım ya. E tacı da. E tacı ben beğendim. Bu nasıl bir taç be? Burası çok güzel bir bölüm. Ayrıca ay bunu çok güzel sıkarım. Ay ben onu takmak istiyorum. Kızım Allah'ın seveyim bir bana taktır. İkinci sana ne alayım ya? Bunu mu? Bir şey dersin bunu. Ay burada hep şey ünlü ünlü bir şey gibi ya. Biraz gör, güneş gözlük diller bunlar. Güneş gözlüğü değilmiş. Başka yere gitmemize gerek yok. Ee, diğer kata gidelim. Arşivimizi bitirelim. Evet, şimdi bunlarda ne yapacağız?
Yazarım ben sen şey yap.
Buralar ne var?
İsim neydi abla?
Resim şurada ne var diye sanıyorum.
Yazarım ben her zaman. Yaz bakalım.
Ee, burada yemek yememize gerek yok. Yemek yemeyeceğiz. Şuralar Kadar tatlı. Ya burada çok bir şey olmuyor galiba. Oyuncak oynayın. Hayır. Ama benim tuvaletim geldi. Tuvaletimi yapabilirim. Evet, tuvalete telefon bakın. Kızım bakılmaz bakayım. Efendim evet. Tuvalet telefon bakılmaz. Biz çocuğum internetine ne yapayım ben şimdi ya. Neyse bir şey olmaz galiba falan. E, geçiyor mu? E, geçiyor efendim. Bana bu kostümü giydiğinize inanamıyorum. Bardak içinde gibiyim. Boş verin boş verin aman.
Bu ceza geliyor defter yüzünden.
Kesinlikle uğraşacağım.
Sıkıntılı. O defter bize ait şahsi değil, özel bir şey yani.
Eh.
Normalde sunulmaması gereken.
Yaptım.
Yavrum belediyeler açmıyor.
La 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 la. Bu ne öyle hayır olmayacağız.
Şirket faturasına bak. Z raporunu aldı, dosyayı yapmış, bunu karşılamıyor belediyenin.
Hepsi yapmaz. Bunu işte bileceğim. Ne bilmesi?
Kaçak oluyor. Ben her yaptığım işi işletmek zorundayım.
Bunu işte bilemezsin.
Geçiyor mu? Kesersek geçebilir mi?
Büyüdün paran. Büyümedim ben.
Geçemez tabii. Geçirdiğin ayda ayda beş altı
Kucağına verme bunu.
Geçsin işte. Ayda beş altı bin.
Bir de seni kucağına mı o?
Oğlum size ne geliyor ben şu Ben yüzde otuz K D V veriyorum, yüzde on sekiz buçuk veriyorum.
Dün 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 dün. Bay bay arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.